Akıllı Kripto kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Bitcoin'in son durumlarını inceleyeceğiz. Bitcoin'deki düşüşler tüm hızıyla devam ediyor. Ayı sezonuna girdik mi yoksa bunun bir manipülasyon mu, operasyon mu, ona bakacağız. Önemli yerlerin, önemli Bitcoin için önemli seviyelerin nereler olduğuna bakacağız. Önemli saniye ve dakikaları açıklama kısmına yazacağım. Oradan da hiç zaman kaybetmeden ulaşabilirsiniz. Videoda söyleyeceğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi olarak algılanmamalı arkadaşlar. Sadece benim kişisel görüşlerimdir. Kanala abone olup videoyu da beğendiyseniz daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Öncelikle önümüzdeki ilk haber, bunu Twitter hesabımda paylaşmıştım. Tron'un kurucusu Justin Sun dört bin yüz kırk beş adet Bitcoin aldığını açıkladı. Ardından başka bir tweetle hemen onu da göstereyim. yüz otuz beş milyon dolarlık Ethereum aldığını söyledi. Bitcoin'de yükselişler elbette ki gelecek. Sürekli düşüş diye bir şey yok. Bu kripto para piyasasında her zaman olabilecek şeyler arkadaşlar. Yani bu tür düşüşler her zaman yaşanılabilir. Peki bu ayı piyasası mı? Ayı sezonuna mı girdik yoksa bu bir manipülasyon mu? Balinalar mı harekete geçti? Öncelikle bu durumun ayı sezonu olduğunu düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Çünkü Bitcoin grafiğine bakacak olursak Bitcoin düşüş yaparken bir yandan da yükseliş yapıyor. Buna bir saatlik grafikte bakalım. Hemen şöyle. Bitcoin burada düşüşünü yaparken kırk altı bin dolara bir iğne atmış ve oradan tekrar elli bir bine elli bir bin dolara kadar yükselmiş. Tekrar bir düşüş yaşamış, tekrar bir yükseliş olmuş. Eğer bu ayı sezonu olsaydı bu hareket bu şekilde olacaktı. Bitcoin düşecekti. Ondan sonra yatay bir çizgi çizecekti. Yani yükseliş gelmeyecekti. Tekrardan düşecekti. Tekrardan yatay, tekrardan düşecekti. Fakat burada ne olmuş? Burada Bitcoin yüksel-, düştükten sonra tekrardan bir yükselişe geçmiş. Yani aslında burada balinaların oyununu, manipülasyonunu görebiliyoruz. Buradan örnek vermek gerekirse eğer hemen bakalım, Bitcoin bugün otuz bin dolara kadar düştü. Bizim önemli noktamız otuz yedi bin dolar demiştik. Şu an onun üstünde, fakat bu bize yetmez. Rahatlamak için kırk dört bin doların üzerine çıkması lazım Bitcoin'in. Bitcoin otuz bin dolara kadar düştü. otuz bin dolardan alım yapmış bir balinanın şu anki karı yaklaşık yüzde otuz bir. Hemen Bitcoin'den değil herhangi bir altcoin'den örnek vereyim. Şu an rastgele bir altcoin'e bakacağım. Bakalım Matic.
Matic'i aşağıdan toplayan bir balina, yani Matic bugün en düşük hangi seviyelere iğne atmış? Yaklaşık bir dolar. Matic şu an bir nokta seksen dokuz dolardan işlem görüyor. Matic'i dipten toplayan bir balina anlık olarak yüzde seksen beş oranında bir kar elde etmiş. Yani bu tamamen şu an balinaların bize karşı yapmış olduğu bir oyun. Balinalar şu an servetlerine servet katıyor. Peki bizim bu piyasada ne yapmamız gerekiyor? Bunu çok güzel özetleyen bir video çekmiştim ben kanalımda. Rally'de para kazandıracak altı taktik isimli bir video yayınlamıştım yaklaşık bir hafta önce. İlk olarak bu işin psikolojik yönünden bahsettim. Bugün çok fazla mesaj aldım. Bazıları şu yöndeydi. Parayı ay sonuna kadar şu kadar yapmam gerekiyor. Fakat benim yatırımım Bitcoin'de ve şu an zarardayım. Yükselebilecek bir coin var mı? Bu yapılmaması gereken hatalardan bir tanesi. Ben videoda şu şek-, şundan bahsetmiştim. Asla yakın zamanda ihtiyacınıza yarayacak bir parayı yatırım olarak kullanmayın. Çünkü bu sizin için gerçekten bir risk. Bu piyasa bir risk ve size karşı kötü olaylar yaşatabilir demiştim. Balinalar şu an ne yapmaya çalışıyor? Aslında balinalar şu an bizim mallarımızı satın almaya çalışıyor. Siz burada panik yapıp mallarınızı sattıkça, zararına satış yaptıkça onlar sizin mallarınızı topluyor. Peki ne yapmalıyız? Sabırlı olmamız gerekiyor. Mallarımıza sahip çıkmamız gerekiyor. Gerekirse ortalama düşürebiliriz. Yani atıyorum Bitcoin düşerken, tabii bunu sadece Bitcoin olarak değil diğer kripto paralarda da aynı şekilde yapabiliriz. kırk bin dolardan Bitcoin almışızdır ve Bitcoin hızlıca düşüşe geçmiştir. Buna otuz altı binle stop koyduysak eğer, burada stop patlatıp bizim ürünümüzü sattıktan sonra biz tekrar dipten aldığımız zaman bu sefer bir sonraki yükselişte kâra geçmiş oluruz. Sabretmek bize kazandıracaktır arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Bir altcoin'e daha bakmak istiyorum. Bu sefer B N B'ye bakalım. B N B de aynı şekilde dört yüz seksen sekiz dolar desteğini kırdıktan sonra büyük bir düşüş yaşamış. iki yüz seksenlere kadar gerilemiş. Anlık olarak üç yüz seksen dolardan işlem görüyor. Peki B N B daha önce böyle bir olay yaşamış mı? Hemen ona bakalım. B N B daha önce de bir yük-, hızlı yükseliş yaptıktan sonra yaklaşık yüz yirmi üç dolarlardan üç yüz kırk altı dolara kadar bir yükseliş yaşamıştı. Ondan sonra tekrardan yüz seksen dokuz dolara gerilemişti. Fakat sonradan tekrar yükselişlerine başlayarak yaklaşık bir buçuk aylık bir sürede altı yüz kırk dört dolar seviyelerine kadar yükseldi. Yani bu piyasada hemen bir düşüş, büyük bir düşüş olduğu zaman artık E, yükselişler bitti, tamamen düşecek diye bir şey yok arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, mallarınıza sahip çıkın. Ürününüzü zararına satış yapmamaya özen gösterin. Sabırlı olun. Sabır elbette ki size kazandıracaktır. Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Yorumlamamı istediğiniz coinleri de aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.